Merhaba magazin severler. Bugün 18 Temmuz Pazar. Evet, sokağa çıkma yasağı olmadan evlerdeyiz veyahut da dışarılardayız. Ne mutlu bize. Şu anda size Facebook'tan canlı yayında, Instagram ve YouTube için de bant yayını çekiyoruz. Daha sonra bu yorumladığımız haberlerin fotoğraflarını ve videolarını haberimize ekleyip her üç platformda da sizlerle birlikte olacağız. Ben sözü fazla uzatmadan haberlerimize geçmek istiyorum. Dünün haberlerine, yani 17 Temmuz Cumartesi gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz haberleri yorumlayacağım size. Dün editörün seçimi Hande Yener haberiydi. Hande Yener ilk defa verdiği bir röportajda kanser olduğunu açıkladı. Fakat meme kanseri olduğunu açıkladı. Bu durumu herkesten, özellikle annesinden bile sakladığını söyledi. Ama atlatmış ki sağ salim aramızda, ne mutlu. Biz kendisine buradan bir kere daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Dünün en çok okunan ikinci haberi Seda Sayan ve Gülben Ergen cephesinden geldi. Seda Sayan, biz bu haberi düşman çatlattılar diye verdik. Peki düşman kim? Bana göre ortak düşmanları Seren Serengil. Evet, Seda Sayan ve Gülben Ergen Seren Serengil'i çatlattılar demek lazımdı aslında başlığa. Seren Serengil de onlara bir cevap verdi. Onu da herhalde yarınki haberimizde okuyabileceksiniz. Ağır bir cevap verdi, yakışmayan bir cevap verdi. Dünkü haberimiz, yarınki haberimizde bunu okuyabilirsiniz. Size yorumlarız. Efendim, bizim sinema eleştirmenimiz en çok okunan köşelerimizden bir tanesi ve yıllardır bu görevi çok başarıyla sürdürüyor ve Türkiye'nin sayılı sinema yazarları arasına girdi kendisi, sinema eleştirmenleri arasına girdi kendisi. Sevgili Füsun Olgaç sizlere bu hafta vizyona girecek olan filmleri izliyor, tek tek yorumluyor, tavsiyelerde bulunuyor. Artı bunun dışında da evde otururken izleyeceğiniz, sinemaya gitmeden izleyeceğiniz filmleri de sizler için yorumluyor. Kendisine buradan bir kere daha teşekkür edelim. En çok okunan köşelerimizden bir tanesi dediğimiz gibi. Dün Erkan Petekkaya Şafak filminin galasında gene muhabirlerle atıştı, gene muhabirlerle tartıştı. O mikrofonu alıp ne yaparım biliyor musun diye kendisine soru soran bir muhabire ters cevap verdi. Aslında kendisi de yaptığı hatanın farkına varmış olacak ki hemen biraz yumuşadı ama gene de o yaptığı hareket kabul edilebilir bir hareket değildi. Haberi detaylarıyla sitemizde okuyabilirsiniz.
Acun Ilıcalı ile ilgili bir soru soruldu kendisine ve o soruya maalesef bayağı haddini ve boyunu aşan bir cevap vermiş Erkan Petekkaya. Efendim Hadise tatile çıktı. Tatile çıkar çıkmaz da frikiğini verdi. Haberimizde görebilirsiniz. Tatilde olan birisi daha Esra Erol. Ailesiyle birlikte şu an tatil yapıyor. Onunla ilgili haberimiz dünün en çok okunan haberi oldu. Zaten biliyorsunuz Esra Erol haberi kendisi sitesinde paylaştığı için en çok okunan haberler listesinde her zaman bir numara oluyor. Dünün en çok okunan ikinci haberi Seçil Gür'den geldi. Serdar Ortaç'ın eski sevgilisi Seçil Gür biliyorsunuz ayrıldıktan sonra kendi kanatlarıyla uçmaya çalışıyor. Dış görünüşüm Beverly Hills, içim Adanalı diyor ve güzel bir tespit yapmış kendince. Bu akşam ekranlara gelecek olan, ATV'de ekranlara gelecek olan yaz dizisi Baş Belası'nın bölüm özetini ve fragmanını size sunduk. Burada diziyi izlemeden önce fragmanını izleyip bölüm özetini okursanız çok daha bilgili olarak izleyeceğinizi düşünüyorum. Gülşah Saraçoğlu, o da sevgilisinden ayrıldı. O da açıldı saçıldı ve ipli bir bikinisiyle gerçekten sosyal medyada çok paylaşılan, çok beğenilen bir video yayınladı. Haberimizde videoları, fotoğraflarını görebilirsiniz. Efendim dünün en çekici haberi Hakan Meriçliler'den geldi. Neden çekici haber? Çünkü arabası bozuldu ve arabasını çektirdi. Gümüşlük'ten Bodrum'a giderken bozulunca arabasını tek çekiciyi çağırdı ve çekiciyle arabasını çektirerek dünün en çok çekilen çekici haberine imza atmış oldu. Lady Gaga dünyada biliyorsunuz en çok konuşulan starlardan bir tanesi. İlginç seks itiraflarında bulundu. Gerçekten yüz kızartan itiraflar dedik biz buna. Haberimizde okuyabilirsiniz. Oyuncu Kaan Çakır'ın Bodrum'daki restoranı yangın tehlikesi atlattı ve yandı hatta. Onunla ilgili geniş bilgi sitemizde mevcut. Efendim Acun Ilıcalı verdiği yemekte Şampiyonlar Ligi diye paylaştı bunu ve bir sürü İbrahim Büyükak'tan kendi çalışanlarına kadar bir sürü ünlü ismi ağırladı. Burada ağırladığı en ilginç isim de Cansu Dere'ydi. Cansu Dere'nin TV8'e transfer olacağı konuşuluyor. Nurgül Yeşilçay Kefaret dizisini biliyorsunuz bitirdi, bıraktı ve şimdi bir paylaşım yaptı. Veda paylaşımı yaptı. İlginç bir veda paylaşımı haberimizde okuyabilirsiniz. Tatilde olan bir başkası dizi çekiminden ara buldu. Leyla ile Mecnun dizisinden arayı buldu ve Asuman Dabak tatilde gerçekten hani Benjamin Button gibi gençlere taş çıkartan bikinili pozlar verdi. Haberimizde okuyabilirsiniz. Altın Güvercin şarkı yarışması bu sene gene yapılıyor biliyorsunuz. Ve onun ön eleme adayları, finalistler belli oldu.
Finalistlerin listesini haberimizde biliyorsunuz, Altın Güvercin'den bir sürü şarkıcı ve bir sürü sanatçı yetişmiş ve çıkmıştı. 74. Cannes Film Festivali Kırmızı Halı ile çok konuşulmuştu. Artık ödül töreniyle konuşulacak. Ödüller belli oldu. Kim ne ödülü aldı tamamını haberimizde görebilirsiniz. Dediğim gibi bu haberlerin montajlanmış halini, yani üzerine videolar eklenmiş halini biraz sonra hem Facebook hem Instagram hem YouTube kanalında yayınlayacağız. Bizi Facebook ve Instagram'da takip etmeyi, YouTube kanalına da aşağıdaki abone ol tuşuna basarak abone olmayı sakın unutmayınız, ihmal etmeyiniz. Biz her gün buradayız. Yarın görüşünceye kadar hepinize mutluluk ve saygı dolu bir gün diliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.